Çileklerim, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Uni'ye edit yapacağız. Yani edit yapmayacağız da şey yapacağız diyelim. Onu boyayacağız.
Gördüğünüz gibi
Uni. ITZY'nin bir üyesi arkadaşlar. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Uygulamamızın adı Ibis Paint X. Gerçekten güzel bir uygulama.
arkadaşlar bu arada Tofaş hastası olanlar videoyu beğenmeyi
Tavsiye. E, e, ben, buraya. Yok, burası yok arkadaşlar.
yani videoyu beğenmiyorum.
Başka ne yapmamı
Tofaşçı olduğum için bu oyunu yapacağım.
Başka size ne yapmamı istersiniz?
Bir de bunu diyeceğim.
Yorumları yazın. Uni hangisiydi lan? Uni, Uni, Uni. Arkadaşlar Uni'yi hatırlayanlar var mı?
Evet arkadaşlar iki tane oyun yeter, biz ona kadar onlar yüklenir hemen. Hmm, gördüğünüz gibi böyle bir tık daha gidelim.
Bakayım. Yok. Bruision arkadaşlar. Ee, reklam çıkabiliyor ara sıra. Şimdi bunu siliyoruz. Aynen öyle. Çınk yapmışım.
Ama arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar Uni'yi bulamıyorum. Hep Ryujin var.
Boş Siz sakın bak boşlar işlemeyin ya.
Rooney'i koymamışım. Hemen bunu da silelim o zaman arkadaşlar. Uni'yi bulamıyoruz.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum burada.
Uni, Uni neredesin?
Yüklenince ben hemen videoyu başlatacağım.
Arkadaşlar Uni'yi yüklememiş olabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü çok Uni'yi tanımayan biriyim. Çüf. Bu kim lan? Ya bu Uni değil miydi? Arkadaşlar bu Uni mi? Bu kim? Yorumlara yazın lütfen. Eğer Uni ise mutlu olurum ama değil. Hemen Uni. Gel bakalım buraya canım Uni. Lia var. İstiyorsanız bugün Lia'ya yapabiliriz. Ya da Yeji'ye. Aynen Yeji'ye yapalım bugün arkadaşlar. Yeji gerçekten güzel bir kız olduğu için ona gerçekten yakışacak eminim. Gözlerden başlayalım. Hadi bakalım. Böyle azıcık morumsu, azıcık pembemsi olsun. Göz rengi. Çok güzel olur. Şöyle
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz hemen şey oldu. Yüklendi.
böyle yaparsak ve bunu da böyle yaparsak tam güzel bir renk oluştu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra burayı böyle buradan buraya çekiyoruz.
Garaja git. Bir modifiye yapalım garajdan be.
Buradan böyle yapıp bunları böyle siliyoruz.
Egzoz.
Arkadaşlar şimdi çok çirkin olduğunu biliyorum ben de ama en son halini görün.
Yok lan egzozunu yapayım. Olmuyor.
Siz bir de en son halini görün arkadaşlar. En son hali çok güzel olacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi modifiyeli Tofaş oldu.
Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şöyle. Azıcık şuradan çekelim. <gasps> Hemen sil. Allah'tan silmek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bir şeyler yapmaya çalıştım ama olmadı.
Heh. Şimdi bunları bulanıklaştıralım. Ne diyorum ben, neyse. Of, çok fazla oldu arkadaşlar. Şimdi böyle yapacağız bunları.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bunları ben hep ikisini de yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. E, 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 e.
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, Yeji'ye çok yakışmadı.
Şöyle.
Şimdi Yeji'nin dişlerini beyazlatalım arkadaşlar. Yeji'nin dişleri bembeyaz olmalı. Ee, pardon arkadaşlar, yanlış bir şey yaptım. Bulanıkçılaymış. Allah.
Hoppa, abimize teşekkür ederiz.
Çok küçük yapmalıydım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl gidiyoruz. Bakın bana benim kanalıma abone olmayanlar varsa abone olsun ve derken arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Nazardaydı.
Ya şurada bir radyo var, şu radyoyu.
Evet arkadaşlar, dişleri bayağı uzun sürecek gibi görünüyor. Çünkü bu güzel kız arkadaşlar. Güzel kız lan bu. Anlayın artık şu Yeji güzel kız ya. Dişlerini de bembeyaz yapıyorum. Bu hali daha... Allah'ım çok çirkin oldu. Ama bunları bulan bulanıklaştıralım. Şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayır.
Çok beyazlığı görünmüyor. Ama gene iyi.
Kimseye girdik.
Arkadaşlar en iyisi biz dişlerini yapmayalım.
Topla topla.
Böyle güzel gayet.
İleri ileri.
Öf, elim ağrıyor arkadaşlar. İki tane hemen ağrıdı. Çünkü daha demin de bir tane yaptım aynısından. Hemen ruj rengi bulalım.
Hemen şöyle.
Şöyle ruj rengi böyle azıcık pembemsi.
Arkadaşlar biz buradan çıkamayacak gibiyiz.
Heh, bak.
Babamdan bir sürü şey öğrenmişim oğlum ben.
Ay, bulanıklaştırmaya geldim. Evet arkadaşlar, bu ruj gayet güzel bir ruj bence. Gayet de Yeji'ye uydu. Yanımda erkek arkadaşım var. Unutmuşum onu söylemeyi. Ne oynadığını bilmiyorum.
Arkadaşlar burada takılı kaldık gördüğünüz gibi.
Neyse. Arkadaşlar siz de benim gibi edit yapmak...
Hadi lan.
Ne diyorum lan ben? Edit yapmıyorum ki ben şu an.
Şimdi içini farklı bir renk yapacağım. Ama daha açık.
Gitmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Böyle
Tekrar
daha koyu bir renk olsun böyle içi.
gördüğünüz gibi arkadaşlar orada sıkı sıkıştık.
İçi daha değişik oldu arkadaşlar ve böyle oha arkadaşlar ben Yeji'den güzel karakter yaparım. Ya da yapamam.
Wow arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Baba Pro burada.
Şimdi
Baba Pro burada.
ne diyorum lan? Hop harika.
Hayır arkadaşlar çok hızlı gitmenin sebebi bu. Siz de yavaş gidin. Oynayanlar da vardır. Şöyle kır. Hop. Hop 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 hop.
İşte arkadaşlar ye Allah'ım çok çirkin oldu ya. Hemen düzeltirim.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar yine baştan yine baştan yine baştan. Baba Pro dedik, kendimizi çarptırdık oğlum.
Nazar değdi yani size, neyse.
Götümü kaşıyım dur lan.
Neden?
Hep nazar değmesin diye götünüzü kaşıyın demiş Allah.
Ha doğru. Annem de bana diyordu.
Götünü kaşıyın, götünü kaşıyın.
Evet öyle diyordu.
Arkadaşlar herkesin annesi bunu diyordur ve gördüğünüz gibi yine takıldık kaldık. Gördüğünüz gibi çocuklar bu oyunu çok zor oynuyor.
Arkadaşlar bence ruju gayet güzel oldu Yeji'nin.
Evet arkadaşlar bunu yüklemeyin, bu bok gibi oyun.
Bence arkadaşlar bu uygulamayı kesinlikle yüklemelisiniz. Ee, istediğiniz resme istediğiniz şey yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar korkmayın.
Hadi bir sigara da.
Ya ben videoyu durdurmuşum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ben azıcık yaptım.
Evet arkadaşlar şimdi küpelerini halledelim. En iyisi on beş dakikadan fazla değil.
Evet şuradan şöyle bir dön. Hayır.
Küpelere e, küpeleri azıcık kırmızımsı bir şey olsun böyle.
Arkadaşlar araba gitti.
Aynen. Bence gayet iyi.
Arkadaşlar bekleyin, ben bunu hemen yap hemen yapıyorum. Ya.
Evet arkadaşlar şu an Yeji'nin karakteri bence güzel oldu. Benden güzel Yeji yapan varsa yorumlara yazsın.
Hop hop. Arkadaşlar ya durun be arkadaşlar. Şimdi görecek o gününü.
Arkadaşlar benden güzel Yeji yapanlar vardır umarım. Neden böyle güzel diyorsun kendine diyenler vardır. Yani ben daha yeni yükledim uygulamayı, o yüzden diyorum arkadaşlar. Yani güzel yapmadığımı ben de biliyorum. Ay arkadaşlar. Aa, şurada da arkadaşlar şu küpe. Evet küpeymiş.
Hop, iki saattir küpe diye yaptığım şey küpe çıkmamıştır.
Arkadaşlar egzoz size gelsin.
Arkadaşlar bu iki, iki küpe.
Arkadaşlar hemen egzoz yapıp gelirim. Ama azıcık oynayacağım.
Gelirim mi?
Oynamadan hiçbir şey yapamam.
Evet.
Ne var? Ne var oğlum?
Ne ne var?
Oraya neden de park eder?
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Egzoza bakın lan.
Daha devamını göremediğim için buradan devam edeceğim. Yanına mı geldi ayağım? Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Küpesi böyle oldu. Sonuç bu. Çok da sonuç değil. Arkadaşlar bok gibi oldu. Geri alalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapamıyoruz. Nedense oyunu yeni yükledik.
Biz de bulaştırma yapıyoruz arkadaşlar. Aynen öyle.
Dur zamanı oynayacağız arkadaşlar.
Olmadı arkadaşlar. Azıcık daha büyük yaparsam olur.
Hocam bunda ne var? Mal mısınız?
Küpeyi nasıl boyadıysam aynı şekilde. Arkadaşlar ben hemen şunları bulanık geleyim. Evet arkadaşlar, birazdan videoyu bitireceğim çünkü bitmek üzere.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben böyle baba proyum.
Arkadaşlar Yeji'nin
Ve bu oyunu da oynamanızı tavsiye ederim. Bu oyun da çok güzel. Ben bunu bir kere yükledim.
Arkadaşlar Yeji'nin üstünü mavi yapmayı düşünüyorum. Mavi yakışır mı bilmiyorum ama.
Arkadaşlar bak telefondan yansımamı görebilirsiniz diyeceğim de önüme çıktı mal motosiklet. Benim de var lan, hayırdır sen.
Evet, şuraları ayarlayalım hemen.
Motor.
Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum.
Buraya koy.
Arkadaşlar bu kadarını bir dakika lan. <laughs> Arkadaşlar
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar en fazla bu kadar yapabildim. Bunun part ikisi gelecek. Hemen yarın size yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü elim çok ağrıyor, çok uğraştırıyor arkadaşlar böyle şeyler. Sizi seviyorum çileklerim. Kanalıma abone olup like atıp beğenip bakalım like atıp beğenip ikisi aynı şey. Neyse abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Aynen açıklamada yazdığı gibi abone olun. Ailem olun. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Part ikisi gelecek.